İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin güzel fotolarını bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum ve yayınıma da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zahmetimize değer. Abone olun lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.